Ama senin ellerin kocaman, bana koyacak yer kalmıyor ki.
Doğruyu söyle. Ezel bıraktı değil mi seni? Beni gözlemek için.
<laughs> Nasıl bildin? Şebnem Sertuna her zaman göreve hazır. <laughs>
Ne adam seni patron ama. Yani şartlar başka türlü olsa. Söyle seni fazla sıkmasın. Hiç mola almaz mısın sen?
Alamam. Patron izin vermez.
Bütün patronlara ölüm. <laughs>
Senin için söylemesi kolay. Sen başarmışsın. Kendi kendinin patronu olmuşsun.
Sen de o. Ortak yapayım seni.
Ben o kadar akıllı değilim. Bütün akıllılara ölüm. <laughs>
Bir çılgınlık yapalım mı seninle ha?
Nasıl?
Okul asar gibi.
Aa, çok severdim okul asmayı.
Tamam işte. Okul asalım, delilik yapalım, bir çılgınlık yapalım. Bir gün ara verelim bu oyuna.
Olmaz. Patronum duyarsa öldürür beni.
Anladım. Duymazsa ne yapar?
Nasıl oldum?
Bilmem. Mayosuz halini bilsem kıyaslarım.
Hadi gelsene.
Yok. Girmiyorum ben artık oraya.
Niye? Yüzme bilmiyor musun yoksa?
Kötü anılarım var diyelim.
Ne oldu, bir kız kalbini mi kırdı havuzda? Hani çılgınlık yapıyorduk? Mola almıyor muyduk? Sadece bugünden mi alıyoruz? Geçmişten de almıyor muyuz mola?
Haklısın be Şebnem. Yapalım bir çılgınlık.
Bugünlüğüne.
Unutalım değil mi her şeyi? Ama benim yardım almam gerek.
Yapmıyorum ben öyle şeyler. Artık.
Mola aldık kızım. Geçmişi unuttuk.
Yani?
Yani bu sayılmaz. Neye gülüyorduk ya biz?
Unutmuşum okul kırmanın nasıl bir şey olduğunu.
Her günün böyle olduğunu düşünsene.
<laughs> Yok daha neler. Gerçek hayat o kadar iyi değil.
İşte Şebo. Gerçek hayat benim yanımda tam da bunun gibi. Bizim dükkanda kimseyi aşağılamıyoruz Şebo. Bizim dükkanda kimseyi sen olsun, sen busun diye yargılamıyoruz. Bizim dükkanda para bol, mal iyi. Anlayacağın Şebo. Bizim dükkanda her şey serbest.
Transfer sezonu değil ama.
<laughs> Kaçırdık. Formayı zorla giydirdik deriz. Yalan da değil hani. Bir imzaya bakar.
Yok. Olmaz. Yanlış olur.
<laughs> Şebba, Şebba. Kimi kandırıyorsun sen kız? Bir bak etrafına. Bir bak kendine. Senin yerin orası mı, burası mı?
Nereye imza atacağım?
Eskiden olsa imza atacağın yeri hemen gösterirdim parmakla. Ama Şebo, gözüm açıldı. Bir şey fazla kolaysa, fazla iyiyse inanmıyorum artık. Dayı sağ olsun.
<laughs> Dayın da mı var senin?
Var, var. Şimdi burada olsa derdi ki... Mesele imza atmak değil kardeş. Mesele benim tarafa geçmek değil.
Neymiş mesele?
Mesele Şebo, gelirken yanında bir hediye getirmek.
O ne ya? Nasıl bir hediye?
Öyle bir hediye ki artık istesen de geri dönemeyesin.